Sevgili gençler merhabalar. Bugün 7. sınıflar ile anlatım bozukluğu konusunu işleyeceğiz. Daha önce de bildiğiniz gibi bu konuyu biz işledik. Şimdi soru üzerinden soru çözümleri yaparak tekrar pekiştirmek amacıyla devam edeceğim dersime. İlk sorudan dilerseniz şöyle bir başlayalım. Anlamsal anlatım bozukluğu diye başlık koymuşlar. Birinci testin birinci sorusundan bir başlayalım hocam. Bir, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük atılır ise diyor, cümlenin anlamında bir değişme olmaz. Hocam altı çizili sözcük neden atılması isteniyor bizden acaba? Çünkü hocam ikisi de hemen hemen aynı anlama geldiği için, aynı durumu karşıladığı için yahut da hocam ikisi de birbiriyle çelişmiş olduğu için değil mi? Bu sebepten atmamız gerekiyor imiş. O zaman gelin bir bakalım hangi sebepten atılması gerekiyor. Buradan izin ve müsaade alınmadan geçilemez demişler. Bakalım müsaadenin altını çizmişler hocam şu şekilde. Aynı anlama mı geliyor izin ile? Bakalım devam edelim. Bence aynı anlama geliyor ama diğer seçeneklerinde de sizin için bir bakmamız gerekiyor. Ben ve kardeşim bu okuldan mezunuz demiş. Hocam ben ve kardeşimi çiz diyelim bakalım. Ben ve bu okuldan mezunuz. Anlamlı bir bütün oluşuyor mu hocam? Kesinlikle hayır. O zaman ne yapıyoruz? Biz bunu çıkartamıyoruz hocam. Değişme oluyor çünkü. Bize değişme olmayanı sormuş. Kitap, defter ve almak için geldim. Ne almak için geldim hocam? Kalemi çıkarttığın zaman ne yapmış oluyor? Anlam bozulması oluyor. Dedik şu şekilde, dün anahtarı kilitte unutmuşuz. Bunu da attığın zaman yine hocam nerede olduğunu belirttiği için bir anlamsal karışıklık söz konusu oluyor. Ama şöyle diyebilirdik, yukarıdaki A seçeneğinde benim cevabım olacak. Aynı zamanda buradan izin alınmadan geçilemez yahut da hocam buradan müsaade alınmadan geçilemez demesi mantıklıydı. Benim cevabım A seçeneği o şekilde. Yukarı doğru çektim biraz daha şöyle. Geldik ikinci sorudayız. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birbiriyle çelişen sözcükler? Dikkat edin, buraları çizin gençler altını. Birbiriyle çelişen sözcükler bir arada kullanılmıştır. Çelişen sözcüklerin aynı cümle içerisinde kullanılmasından bahsetmişler. Üzülüyorum ama duygularımı saklıyorum. Hocam Burada herhangi bir çelişen sözcüğümüz söz konusu değildir. Geldik şimdi buraya ikinci B seçeneğine, yani çok savurgandır, parasını düşünerek harcar. İşte savurgandır demiş hocam, bir de düşünerek harcar demiş. Savurganlık zaten düşünmeden varını yoğunu elinde olan her şeyini fütursuzca harcamak değil midir? Evet hocam, ama düşünerek harcar demiş burada. O şekilde benim cevabım ne oluyor? Bursa seçeneği olmuş oluyor. Diğerlerinde bir bakalım. Kediler evcil hayvanlardır. Hocam çelişen hiçbir sözcüğüm söz konusu değildir. İnşaatlarda bu araçlar kullanılır. Herhangi bir çelişen sözcüğüm söz konusu değildir. O zaman Bursa seçeneğinde savurgan olması ve parasını düşünerek harcaması neye girmiş oluyor? Çelişen sözcük kullanımına girmiş oluyor. Bursa seçeneği benim için de doğru bir cevaptır sevgili gençler. Geldim, sildim şöyle. Çıktık biraz daha yukarı. Üçüncü sorumuzdayız. Gençler sizleri takip etmeye çalışın. Daha sonra izlediğiniz zaman da nelerden kaynaklı olduğunu bulmaya çalışın önce. Ben demeden bir bakın sorularınıza. Cümlesinde diyor aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kullanımı gereksizdir? Demek ki hocam neymiş? Aynı anlamı <clears throat> aynı şeyin yerini tutacak, sözcüğün yerini tutacak başka bir sözcük kullanılmış olabilir. Aynı anlama gelmiş bir sözcük kullanılmış olabilir değil mi? Bize bunu demek istemiş aslında. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu bulmamız gerekiyor. Bu yapıt benim kendi eserimdir. Bir de şahsiyi ekleseydik Allah bilir neler olurdu değil mi? Zaten hocam bakınız benim demiş olması yeterlidir. Kendi eserimdir demesine gerek yoktur. Yahut da bu yapıt kendi eserimdir demiş olması yeterlidir. Benim sözcüğünü eklememesi gerekiyordu. Şu ikisinden birini vermiş olması lazım şıklarda bana. Geldik. Bu gitti. Yaptığım gitti. Kuşkusuz gitti. Ne kaldı geriye? Ceyhan seçeneği. Hocam pekala. Benim kelimesini de aşağıda vermiş olsaydı ben yine kabul edebilir miydim? Kendiyi kullanmasaydı tabii ki hocam onun yerine benim kelimesini kullanmış olsaydı ben yine kabul edecektim dedim. Geldim dördüncü sorumuza. Çıktık şöyle biraz daha yukarı. Hocam aşağıdaki cümlelerden hangisinde olası sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır? Olası derken bir ihtimal katma anlamı söz konusu oluyordu değil mi gençler? Bu davranışınla olası bir tatsızlığı önledin diyor. Olması ihtimali olan değil mi?
Bu sarsıntılar olası bir depremin habercisi olabilir. Hocam yine olma ihtimali olan bir depremden bahsetmiş. Benden istediğini yapmam olası değil. Benden istediğini yapmam olması olan bir ihtimal. Ne kadar saçma geliyor değil mi? O zaman geldik Deniz seçeneğine de bir bakalım şöyle. Baraj olası selleri, olma ihtimali olan değil mi? Selleri engelledi dediğim zaman üçünde de hocam ne yapmış oluyorum ben? Anlamda herhangi bir sıkıntım olmuyor. Şu Ceyhan seçeneği yanlış bir anlamda kullanılmış oluyor sevgili gençler dedik. Geldik 5. sorumuza, biraz çıktım şöyle yukarı. Cümlesindeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır diyor. Şöyle bir cümle vermiş. Burada bir anlatım bozukluğu var imiş. Bunu diyor gidermek için ne yapmak gerekiyor? İzinsiz içeriye girilmez demiş. Hocam geldik baktık. Ne yapılması gerekiyor? Mantıken siz de bir düşünün şöyle. İzinsiz içeriye. İzinsiz içeri diye bir yer mi vardır hocam? Hayır. Ne yapmamız gerekiyor? İzinsiz kelimesini girilmez kelimesinin önüne almamız gerekiyor. Yani içeriye kelimesinden sonra girilmez kelimesinden de önce olması gerekiyor gençler. Nasıl olacak? İçeriye izinsiz girilmez demiş olması gerekiyor. Geldik şimdi seçeneklere. Adana demiş ki izinsiz sözü girilmez sözünden, aynen hocam dedim. Bak girilmez sözünden önce yazılması gerekiyordur dedim. Aradığım cevap benim Adana seçeneği doğru olacaktır. Başkalarına bakmaya gerek yoktur. Kafa karıştıracak bir durum söz konusu değildir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa cümlenin anlamında değişme olur demiş sevgili gençler. Geldik şimdi. Tavuk virgül, şurada virgül koymuşlar görüyorsunuzdur umarım. Kümesine girdi. Kaldırdım şimdi ben virgülü. Tavuk kümesine girdi. Kim hocam? O. Tavuk kümesine girdi anlamı yapıyor değil mi? Burada bir değişme oldu. Diğerlerine de bir bakalım yine de. Elma, armut kış meyvesidir demiş hocam. Burada sıralama yapmış. Gerek yok. Annem iyi yemek yapar derken şurada kaldırdığın zaman virgülü yine gerek yok. Anlamda herhangi bir sıkıntı olmaz. Televizyon her zaman yararlı değildir dediğim zaman yine bir sıkıntı olmaz. O zaman şuradaki tavuk mu? Kümese giriyor hocam. Tavuk kümesine herhangi bir ismi giriyor. Bu anlamda bir karışıklık olduğu için ne yapmış olmam gerekiyor? Virgülü kullanmış olmam gerekiyor. Kaldırdığın zaman da o virgülü değişme olur. Bize de bunu sormuşlar. Adana seçeneği benim için doğru bir cevap olacaktır dedim. Geldim 7. sorudayım şu an. Cümlesindeki altı çizili sözcüklerden hangisi çıkarılırsa anlamda bir değişme olmaz demiş hocam. Geldik.
Şarkılar ve şarkıcılar eskisi gibi değil, iyi eser çok güç, çok zor bulunuyor demiş sevgili gençler. Burada hangisi cümlenin içerisindeki bir başka sözcük ile aynı anlama geliyor? Çok güç ve hocam çok zor kelimeleri ne yapmış? Aynı anlama gelecek şekilde kullanılmış. O zaman hocam ne yapmam gerekiyor? Çok güç kelimesini benim buradan çıkartmış olmam gerekiyor. Denizli seçeneği benim için doğru bir cevap olacaktır dedim şu şekilde. Çıktık yukarıya, 8. sorudayız hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam karışıklığını önlemek için virgül kullanmak önemlidir diyor. Virgül kullanmak zorundayız diyor. Bakalım. Adam yolu dikkatlice geçti. Hocam virgüle bir gereğimiz yoktur değil mi? Adam yolu diye bir şey de olmadığı için herhangi bir anlam karışıklığı söz konusu değildir. Yaşlı kadına yardım etti. Geldik gençler. Şimdi yaşlı kelimesini şuraya virgül koymam gerekiyor benim. Yaşlı kadına mı yardım etmiş yoksa hocam yaşlı kadına herhangi birisi bir yardım mı etmiş? Benim burada anlam karışıklığına sebebiyet verdiği için Bursa seçeneği benim için doğru olacaktır. Umarım anlıyorsunuzdur ve bir sıkıntımız yoktur diyelim gençler. 9. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yanlış anlamda kullanılmıştır diyor. Altı çizili sözcükle alakalı bir şey göremiyoruz gençler ama yüksek eğitim kurumları değil de yüksek öğretim kurumları dememiz daha mantıklı olurdu. Adana seçeneği doğru gibi geliyor. Zaten devamı da yukarıda kalmış. Bu sınavı geçmem olanaksız, imkansız olarak söylemiş hocam. Geldik. Aşağıdaki hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? 10. sorudayız. Yüzüm gülerken içim kan ağlıyordu. Hocam anlatım bozukluğu ile alakalı bir durumum söz konusu değil. Yazmak, okumak insanı yüceltir. Eş görevli kelimeler arasında virgül kullanmış. Herhangi bir sıkıntımız yok hocam. Sağlık, sıhhat gibisi yoktur demiş hocam. Sağlık ve sıhhat ikisi de aynı anlama geldiği için bir tanesini kullanmam benim için yeterli olacaktır. Ceyhan seçeneği yanlış bir kullanımdır sevgili gençler, unutmayasınız lütfen. Geldim şimdi hocam 11. sorudayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diye sormuş bana. Kalemi de aldık tekrar. Küçük gördüklerini herkese anlattı. Bakalım anlam karışıklığı var değil mi hocam? Anlam karışıklığı da neye girmiş oluyordu benim için? Anlatım bozukluğuna girmiş oluyordu sevgili gençler. Unutmuyorsunuz. Hocam burada hiçbir şey yok diye geçmeyin. Adana seçeneğine dikkatli bakın.
Küçük gördüklerini herkese anlattı. Hocam şurada bir virgülümün olmuş olması gerekiyor. Küçük gördüklerini mi anlatıyor? Küçümseme anlamında, yoksa hocam küçük bir çocuk var, gördüklerini mi herkese anlatıyor? Burada herhangi bir sıkıntı olduğu için hocam virgül kullanmam gerekiyor idi. Virgül kullanmamışlar. Bana göre anlatım bozukluğu vardır. Bu sebeple bana olmayanı sormuş gençler. 23 Eylül 1945 yılı ilk çıkartma yapıldı. Hocam yılı değil de bence yılında diye yer bildirmesi gerekiyor idi. Fakat burada ek kullanımından, kullanmamasından daha doğrusu kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusudur dedim şu şekilde. Okullarda kutlama merasimleri ve törenler düzenlendi demiş. Hocam bakın A da gitti, B de gitti. Şu an C'deyiz. Dikkat edin. Okullarda kutlama merasimleri ve törenler. Hocam tören, merasim zaten ikisi de sözlük anlamında aynı anlama geliyordur. Bu sebeple bir tanesini kullanmam benim için yeterli olacaktır. O zaman merasimi ya da hocam töreni çıkartmış olduğum zaman anlatım bozukluğunu gideririm. Burada da anlatım bozukluğu vardır. Bana neyi sordu? Anlatım bozukluğu olmayanı ne kaldı zaten geriye? C'yi de elediysek Denizli seçeneği kalmıştır gençler. Benim cevabım budur. <clears throat> Bakalım neymiş? Bu soruları yalnızca senin çözeceğini biliyorum. Hocam herhangi bir sıkıntımız söz konusu değildir. Denizli seçeneği benim doğru cevabım olacaktır dedim. Şu şekilde çıktık yukarıya. Biraz boğazımız kuruyor. <clears throat> Konuşmakta zorlanıyoruz gençler, kusura bakmayasınız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz kullanılan sözcük nedeniyle, gereksiz kullanımdan kaynaklı değil mi? Bir anlatım bozukluğu oluşmuştur diye sormuşlar gençler. Bunlar arasında önemli bir fark var. Bursa seçeneğine bakıyoruz. Sözlerini algılamakta zorlandım. Herhangi bir şey yine göremedim hocam. Bu başarılardan gurur duydum doğrusu. Herhangi bir sıkıntımız yine yoktur. Geldik Denizli seçeneğine bakıyorum. Çok tertipli, düzenli bir insandır. Yukarıda ne dedi hocam? Gereksiz kullanılan sözcük nedeniyle. Sevgili gençler, bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Size başka bir mesela virgül kullanmamaktan kaynaklı yahut da çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklı yahut da aynı anlama gelen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluğunu alt alta verirler gençler. 7'de de yapabilirler, 8'de de yapabilirler bunu. 8'de daha çok olur, LGS'de ona yönelik konuşuyorum şu an. Hocam bu şekilde verdiği zaman eğer yukarıda açıklamasını veriyorsa lütfen ama lütfen gereksiz sözcük mü? Aynı anlama gelen sözcük mü yani? Yoksa hocam çelişen sözcük mü? Ya da virgül eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu mu? Bunlara Çok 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 dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Yoksa gideriz şurada gereksiz sözcük kullanımı der, sen aşağıda virgül kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğunu işaretlersin. Doğal olarak bu seni neye götürür? Yanlış bir sonuca götürür diyelim. Denizli seçeneği de benim için doğru bir cevap olacaktır dedim. Geldim hocam 13. sorudayım. Gençler, aşağıdaki cümlelerden hangisinde sağladı sözü yanlış anlamda kullanılmıştır? Gençler, sağladı sözü faydalı, yararlı ve nedir gençler? Olumlu bir şey için kullanılır. Faydasız, yararsız ve olumsuz bir şey için ne yapmış oluyoruz? Biz bunu kullanamayız hocam. Ama sözünden sonra sağladı sağladı ama sözünden sonra da genellikle ne vardır gençler? Olumsuz bir açıklamamız söz konusudur. Bunlar çerçevesi dahilinde sorumuza tekrar bir döndük. Ne diyordu? Sağladı sözü yanlış anlamda kullanılmıştır. Duvarın sağlamlığı büyük yarar sağladı hocam. Yarar var, sağlamak var. Geçtik. Adana seçeneğinde bir sıkıntım yok. Yanlış anlamda kullanılanı arıyorum ben. Zincir takmamak kaza yapmayı sağladı. Hocam bakınız lütfen. Zincir takmamak, kaza yapmak ise olumlu bir şey midir? Evet. Sağladı dedim hocam, olumsuz, yararsız, faydasız dedim. Bu durumlar ile sağlamak kelimesi olumlu, faydalı ve yararlı olduğu için hocam ne yapmak gerekiyor? İkisi de farklı anlama geldiği için, yanlış anlamda kullanıldığı için anlatım bozukluğumun sebebi budur dedim. Şu şekilde Bursa seçeneğini işaretliyorum. Bir de diğerlerine bakalım. Çok çalışmak kazanmamı sağladı. Kesinlikle emek vermiş, kazanmasını da sağlamış. Olumlu bir şey mi? Evet. Bu reklam büyük gelir sağladı. Para anlamında, maddiyat anlamında bir şeyler getirdiğini söylemiş hocam. Yine herhangi bir sıkıntımız söz konusu değildir. Bursa seçeneği benim için doğru cevap olacaktır dedim. Geldim şöyle. Evlerinin, önce bir soruyu okuyalım. Cümlesindeki anlatım bozukluğunun benzeri. Hocam şurada bir anlatım bozukluğu yapmış bana, tamam mı? Burada yapılan anlatım bozukluğunun bir benzeri aşağıdaki şu 4 seçenekten hangisidir diye sormuş. Önce sorumuzu güzel ve düzgün bir şekilde anlamamız gerekiyor gençler. Eğer anlayamaz isek sorumuzu kesinlikle çözmemiz sıkıntı olur. Evlerin birbirine yaklaşık yapılması güneşi engelliyor. Hocam yaklaşık derken yakın yapılması demiş olsaydım yaklaşıklık bir hemen hemen gibi ifade sağlar bize. Fakat burada evlerin birbirine yaklaşık diye bir ifadesi olamaz hocam. Yakın şeklinde çatısı bacası olsun, şöyle şu şekilde bir ev olduğunu düşünün gençler. Ne yapıyor? Yakın olduğunu ifade etmeye çalışmış. Yanlış anlama gelecek bir sözcük kullanmış. Aynısı diyor aşağıdaki seçeneklerin hangisinde vardır diyor.
Daha yapılacak çok işimiz var. Hocam alakamız yoktur. Herhangi bir sıkıntımız da yoktur. Geldik. Ülkenin aydın insana gereksinimi vardır. Şunun altını bir çizeyim, anlatacağım. Turistler resim çekmek için yarışıyor. Yine herhangi bir sıkıntım yoktur. Herkes sorumluluğunu bilmelidir derken de hiçbir cümlede sıkıntı yoktur. Hocam geldim Bursa seçeneğinde. Neden var böyle bir şey? Gençler, aydın insana gereksinim değil de buna ne derdik biz? İhtiyaç demek gerekiyor idi. Gereksinim senin hayatını idame ettirebilmek için, sürdürebilmek için gerekli olan temel maddelerdir hocam, temel şeylerdir. Fakat ihtiyaç da ihtiyaç hasılından kaynaklanan bir durumdur. Olsa da olur, olmasa da belki olabilir. Senin hayatını idame ettirmeni etkileyecek herhangi bir durum söz konusu değildir. Dikkat edin, belki çıkar, yanlış yapmayasınız diyelim. Geldik şöyle 15. sorudayım şu an. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış bağlaç kullanmaktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var imiş? Yanlış bağlaç. Ama fakat lakin gibi bağlaçlardan, D gibi bağlaçlardan hocam yanlış kullanmasını söylüyor bana. Düşünüyorum ama çözüm bulamıyorum. Hocam bakınız, düşünüyorum ama olumsuz bir sonuca gitmiş. Ne yapmış? Çözüm bulamadığını söylemiş. Doğru bir ifade midir? Evet, yukarıda da söyledim bakınız, ama ifadesinden sonra olumsuzluk vardır. Olumsuzluk bildirir. Sen ama deyip de olumlu bir ifade kullanamazsın hocam. Baktım ki olacak gibi değil. 3 nokta koymuş gitmiş hocam. Yapacak hiçbir şeyim yok burada. Filmi beğendim ama bu filmi bir daha izlerim. Allah aşkına bakınız. Filmi beğenmiş. Olumlu bir şey yapmış mı bu insan? Olumlu mudur? Bana göre olumludur hocam. Ama diyor. Amadan sonra bu filmi bir daha izlerim. Hocam ne dedik? Amadan sonra olumsuz ifadeler gelir. Ama diyor ki bu insan çok beğendim, ben bir daha izlerim bunu. Ne yapması gerekiyor? Filmi beğendim, bu filmi bir daha izlerim dese amayı kullanmasına hiç gerek yoktur değil mi gençler? Beğendiğim için dese, yani filmi beğendiğim için bir daha izlerim dese yine kabul ederdik. Ama hocam ama sözcüğünden sonra ne yapmış olması gerekiyor? Olumsuz bir ifade getirmiş olması gerekiyor. Bana olumlu bir ifadeyi sunmuş. Doğal olarak Ceyhan seçeneği benim için yanlıştır. Uçak ile gemi farklı şeylerdir. Doğru. Biz de katılıyoruz buna. Geçtik. 16. sorudayız. Cümlesindeki anlatım bozukluğunun benzeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hangisinde yapılmıştır? Geldik hocam. Genç kızın gözlerine uzun uzun baktım. Hocam geldik. Şuraya virgül koyayım. Şöyle hatta. Hocam bir genç adam var değil mi? Karşıdaki kızın gözlerine uzun uzun mu bakıyor? Yoksa herhangi birisi <clears throat> genç bir kızın gözlerine uzun uzun mu bakıyor? Bir daha tekrar ediyorum. Bakınız hocam, şuraya virgül koyduğum zaman herhangi bir genç erkek var, adam var değil mi? Kızın gözlerine uzun uzun mu bakıyor? Virgülü haydi kaldırdım şu şekilde virgülü de.
Ne dedik hocam? Genç kızın gözlerine uzun uzun bakıyor. Kim? O. Gizli özne şeklinde de kullanılmış olabiliyor. Araya virgül koyduğum zaman da genç bir erkeğin herhangi bir kızın gözlerine uzun uzun baktığından bahsediyor. Ne yaptık? Virgülle giderdim. Geldim şimdi. Şurayı da bir silelim, sıkıntımız olmasın inşallah. Aldık şöyle gençler. Burada diyor benzeri anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor hocam. Kazada tek kolu kırıldı. Gitti. O kadını yanına çağırdı. Geldik şimdi şu bir dursun benim için. Yolu koşarak geçmeye kalkıştı. Herhangi bir virgülle alakalı durumum yok. Sanata önem verilmesi şarttır. Burada da virgülle alakalı bir şeyim yok. Fakat o virgül yazayım hocam. O kadını yanına çağırdı dedim şu şekilde, bakınız gençler. Virgülü koydum buraya. O herhangi bir kadını yanına çağırdı anlamı katıyor. Şuraya da o kadını denden işareti aynı anlama gelen sözcükleri yazmamak için kullanılıyordu. O kadını yanına çağırdı. Kim? O. Herhangi biri herhangi bir kadını çağırmış oluyor. Şurada da o kişi kadını çağırmış oluyor. Hocam ne yapmış olduk o zaman? Bursa seçeneği benim için doğru bir cevaptır dedik gençler. 17. soru neymiş? Bir de şöyle bakalım ona. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birbiriyle çelişen sözcüklerin kullanılması anlatım bozukluğuna neden olmuştur diyor gençler. Birbiriyle çelişen sözcükler. Biraz sonra şuradan devam edeceğim. Kesinlikle arayacağını sanıyorum. Devam etmeye de gerek kalmadı zaten. Kesinlik ve sanıyorum ifadesi benim için birbiriyle çelişen bir sözcüktür. Hem burada kesinlik veriyorsun hem de ihtimalden bahsediyorsun. Sanki, sanıyorum gibi. O zaman yanlış yapmışındır hocam. Cevabı zaten verdik ama bakalım. Bakalım burada ne zaman geçer? Bu kestirme yolu kısaltacakmış. Evet, kestirme. Sözü uzatmadan konuşmalısın diyor hocam. Hiçbirinde alakası yoktur. Benim aradığım sonuçla alakalı bir sorun değildir. 18. sorudayım. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Çok gereksiz ve lüzumsuz konuşuyorsun demiş. İşte geldik. Anlatım bozukluğunu sormuş bana. Gereksiz ve lüzumsuz ifadesi. İkisi de aynı anlama mı geliyor hocam? Kesinlikle. O zaman bir tanesini atmış olmam gerekiyor. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğudur. Adana seçeneği. Para dostluktan önemli olamaz. Alakası yok zaten. İnsanları kırarak bir yerlere gelmek istemem. Biz de istemeyiz hocam. Alakamız da yok zaten. Kazanmak için yapmayacağım şey yok diyenleri pek sevmem. Şurada ne yapmış? Bir alıntı söz getirmiş, koymuş, virgülle ayırmış bunu. Diyenleri pek sevmem diyerek de kendi görüşünü vurgulamış. Bu da gitti hocam, dediğim gibi Adana seçeneğinde gereksiz ve lüzumsuz ifadeleri ne yapmış oluyor?
Gereksiz sözcük olarak kullanılmış oluyor. Adana seçeneği benim için doğrudur diyorum sevgili gençler. Geldim şimdi 19. sorudayım hocam. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde virgülün kaldırılması anlam değişikliğine yol açmaz? Bakalım deneyelim. Küçük dükkanın önüne geldi. Küçük dükkanın önüne o geldi anlamı var. Otobüs diye bir durum söz konusu olmadığı için ne yapıyoruz? Ceyhan seçeneği benim için doğru bir seçenek oldu hocam. Çıktım yukarı. Geldim şimdi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye sormuş. Kütüphanede duyuyorum. Ne kadar güzel. Arkadaki araçtan iri bir adam indi. Eminim sınav ertelenebilir. Hocam şunlarda hiçbir şey yok, tamam mı? Gel. Eminim. Kesinlik mi? Evet. Ertelenebilir diyor. Ebilir ihtimal anlamı katmış bana. Olasılık anlamı katmış bana. Kesinlikle ve olasılık bir cümlede aynı anda kullanılamaz hocam. Ceyhan seçeneği benim için doğru bir seçenektir. Anlatım bozukluğunu sormuş bana. Eskiden sokak satıcıları vardı, artık yok. Keşke de olsaydı değil mi? Geldik şimdi 21. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanılmıştır diye sormuş hocam. Yurt ve vatan sevgisi bizim için vazgeçilmezdir. Yurt, vatan. Aynı anlama mı geliyor bakacağız. Yarın beni işten arar mısın? Ararız. Gitti. Söylediklerimi yazmanı istiyorum. Yazarız. Bir sıkıntımız yok. Herhangi bir şey de yok. İletişim çok kolay. Doğru. Tuşlarına basıyorsun, arıyorsun. Bu kadar basit. Hocam geldik şimdi. Yurt ve vatan aynı anlama mı geliyor? Evet. Yurt dediğim olay ne hocam? Üstünde insanların bir toprak parçası üzerinde yaşadığın yere ben ne diyorum insanların yaşadığı yere? Vatan yahut da ne? Yurt diyorum hocam. Aynı anlama geldiği için Adana seçeneği ne yapmış oluyor? Benim için yanlış bir seçenek olmuş oluyor. Aslında doğru ama gereksiz sözcüğün bulunduğu doğru bir seçenek olmuş oluyor değil mi? Geldim şimdi 22. sorudayım hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çelişen sözler bir arada kullanılmıştır diye sormuş. Çelişen sözcükler. Gençler ara vermeden yarım saat işleyeceğim dersimi, o yüzden haberiniz olsun. Bundan sonra bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Biraz dinlensem iyi olacak demişim hocam. Herhangi bir çelişen sözcüğüm var mı? Hayır, gitti. Yorgunsan azıcık şuraya uzan demiş. Ne güzel olur değil mi hocam? Ama öyle bir şeyimiz yoktur şu an. Canım bu börekte yemek istemiyor. Dar, uzun, ağaçlıklı ve geniş.